Merhabalar.
Merhaba.
Uzunca süredir ilgilisi olduğumuz, meraklısı olduğumuz Antalya'dan Fethiye'ye, Fethiye'den de Antalya'ya uzanan 530 küsür kilometrelik Likya yolu, antik kentleri birbirine birleştiren Likya yolunun bugün başlangıcındayız.
Yani doğal olarak.
Biz Likya yolunun bazı yollarını parça parça yürüdük. Ancak hiç böyle kamplı bir şekilde uzunca...
Yani böyle başından başlayıp yürümüşlüğümüz olmadı.
Evet.
Farklı farklı yerine günübirlik yürümüşlüğümüz oldu tabii ki.
Evet. Likya yolunun bugün Ovacık'tan, bu başlangıç noktasından Kabak Koyu'na kadar yürüyeceğiz. Yaklaşık 18 kilometre. Bu yürüyüşe ayırdığımız 4 gün boyunca da buradan Patara'ya kadar gitmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık 78 kilometre dolaylarında toplam yürüyüşümüz.
<laughs>
Tabii gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Hepsini gideceğiz diye bir durum söz konusu değil. Hadi o zaman başlayalım.
Aşkım, oradan değil.
Buradan.
Gerçekten mi?
Bilmem.
Buradan bence.
Zaten orası da yine oraya çıkıyor.
Ha. Göstermelik yani.
Aynen. Bir süre yol bu şekilde devam ettikten sonra asıl orman yoluna dönülüyor. Burada oteller olduğundan dolayı yol yapılmış buraya. Daha yürüyüşümüzün 1,5. kilometresindeyiz. Ve karşımızda Ölüdeniz.
Hangi akvaryum?
Büyük ada var ya. Şu küçük adayı görüyorsun. Onun arkası akvaryum koyu.
Sen nereden biliyorsun ya?
Ben biliyorum.
Nerede?
Ölüdeniz, Babadağ, Ovacık. Ovacık'tan geliyoruz. Kilometre 3 gösteriyor. Demek ki 3 kilometre yürümüşüz. Ama sürekli yokuş çıktığımızdan yorucu. Normalde 3 kilometre çok da bir şey değil. Mükemmelsin Ölüdeniz! Eyvallah. Şurayı da ilk gördüğümde köprü sandım.
Hadi ya.
Ha. Dedim antik bir köprü mü acaba? Doğru yoldayız.
Ne yapıyorsun?
Ceviz kırıyor.
Oo, menü bol. Ton balığı, soğan, ceviz.
Ay. Çok acıktım, hadi gel.
Geleceğim.
Uuu, cevizin değil.
Suyumuz ısındı mı? Nescafe suyu. Sana Ölüdeniz manzarasıyla kahvaltı ısmarlıyorum bak.
Ismarlıyorsun bana.
<laughs> Ölüdeniz gözümde gittikçe küçülüyor.
Gözünden mi düşüyor?
O ne?
Bir şey var ya.
Çekirge.
Bana gelmedi değil mi?
Gelmedi gitti.
İyi.
Saat 1:30 oldu. Saat 10'dan beri dinlene dinlene de olsa sürekli olarak tırmanıyoruz. Artık yorucu olmaya başladı.
Bence de.
Ve önümüzde daha devam eden bir yokuş var. Dikşaney pratatata. Cas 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 cas.
Ne yapıyorsun?
Gitsinler diye mesaj veriyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Sanırım zirveye ulaştık. Daha fazla çıkış yok gibi görünüyor. Keçiye bak. <laughs> Ölüdeniz'i izliyor.
O değil de burası çadır kurmak, kamp atmak için çok güzel.
Aynen.
Hakikaten çok güzel bir yer. Şuraya ocak falan da yapmışlar. Büyük ihtimal burada kamp yapmışlar zaten. Yolda bizden başkalarını da görmek, selam vermek güzel. Şimdi burada böyle bir ok gösteriyor direkte.
Hanimiş.
Direkteki ok. Demek ki soldan gideceğiz.
Bence düz.
Taşın üstünde çarpı var.
Aa, ana.
Bak ok burada. Hey! This way! Yes!
Yes, I'm sure.
You're welcome. Mükemmel. Şöyle 5 saniye elimi tuttuğumda elim donuyor. Bu kadar sıcak basmanın hararetin üstüne. Mükemmel.
Doğal sudur değil mi?
Ya kaynak suyudur muhtemelen. Ölüdeniz 6 kilometre gösteriyor.
6 kilometre mi gelmişiz yani?
Aynen.
Şaka yapıyorsun sen. Hayvan gibi yol yürüdük ya.
Ya çok çıktık ya, ondan hayvan gibi yol yürümüş gibi olduk. Biz o zaman şu anki hesaplara göre Kabak Koyu'na ulaşamayacağız gibi.
Aşkım ben buradan ne anlarım? Şuradan yukarıya doğru çıkın anlarım.
Nasıl yani? Niye?
Birbirini gösteriyor oklar. Ortasından dalın demek istemiyor mu?
<laughs> Direğe kafa atın demek istiyor aşkım. <laughs> Aşkım buradan gelenler için yolun bu taraf olduğunu, o taraftan gelenler için yolun bu taraf olduğunu söylüyor. Şaşıracak ne var ki bunda?
He.
Evet.
<laughs> I don't know.
Small.
<laughs> Only three.
Az kaldı az. Sulak bir yerlere geldik. Nereye geldik böyle? Her yer. Saat 6 oldu ve biz Faralya'ya anca gelebildik. Yani Kabak Koyu'na geçişimiz imkansızlaştı. Faralya'da beleşten uyuyabileceğimiz, çadır kurabileceğimiz bir yer arıyoruz şu an. Hafif manzaralı kelebekler.
Hafif mi?
Yani güzel.
Hafif mi diyorsun sen buna?
<laughs> Kelebekler Vadisi'ni gören bir manzarayla bir yer bulduk. Buraya çadır kuracağız ve uyumayı düşünüyoruz. Bizim Fransız arkadaşın bir ilginç çadırı. <laughs> Kurmak için yardım edeyim dedim de neresinden tutacağımı bilemedim. Çok garip garip. İlk defa görüyorum böyle çadır. Trekking çadırları oluyor, ondan mı acaba bu?
Ne?
Trekking çadırları oluyor. Dağ yürüyüşü çadırları. Çok hafif oluyor.
Olabilir.
Böyle tek kişilik oluyor. Bu arada manzaramız direkt Kelebekler Vadisi, gün batımı, her şey var. <laughs> Natural bir ortamda.
Böcekler.